Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal eder eski hamam içinde. Hamamcının tası yok, külhancının baltası yok. Arap bacı hamama gider, koltuğunda bohçası yok. Vakti zamanında çok iyiliksever bir padişah varmış. Fakirlere Ramazanlarda yiyecek, bayramlarda giyecek dağıtırmış. Yılda bir günde sarayının karşısındaki çeşmenin bir musluğundan yağ, bir musluğundan da bal akıtır. Herkesin duasını alırmış. Gene böyle bir çeşmenin musluklarından yağ ile bal aktığı bir gün ihtiyar kadın çeşmeye gelmiş. Elinde ağzı kırık testiye yağ doldurmuş. O sırada padişahın yaramaz oğlu da sarayın penceresinden çeşmeye gelip gidenleri seyrediyormuş. İhtiyar kadın çeşmenin yanından uzaklaşırken okunu çektiği gibi onun testini parçalamış. Yağ yerlere dökülmüş. Şehzade ihtiyar kadının haline kahkahalarla gülmeye başlamış. Neye uğradığını anlayamadığın kadıncağız başını kaldırıp şehzadeye, "Hey oğlum, ben sana ne yaptım da testimi kırdın? Dilerim de Allah'tan limon kıza aşık olasın da onu göremeyesin." O günden sonra şehzadeyi bir düşünceler dalmış. Acaba bu limon kız nasıl bir şeydir diye akşamlara kadar düşünüyor, meraktan çatlayacak hale geliyormuş. Oğlunun bu düşünceli hali canı sıkılan padişah bir gün onu yanına çağırarak sebebini sormuş. Şehzade de limon kızı merak ettiği, izin verirse gidip onu arayacağını söylemiş. Padişah çaresiz razı olmuş. Şehzade hazırlıklarından sonra bir gün padişah babası ile sultan annesine veda ederek yola düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Günlerde yol almış. Nihayet bir dağ başında ihtiyar bir adama rastlamış. Selam verip ihtiyarın elini öpmüş. Bu delikanlının kendisine saygı gösterip elini öpmesine pek memnun olan ihtiyar, "Hayrola evlat, böyle tek başına nereye gidiyorsun?" Şehzade, "Bir limon kız varmış. Onu pek merak ediyorum da aramaya çıktım. Ama günlerden beri yol yürüdüğüm halde hala bir iz bulamadım." İhtiyar gülümseyerek, "Ben limon kızı bulunduğu yeri biliyorum. Sana tarif edeyim. Şuradan doğru yürü. Karşıki dağın arkasına git. Orada önüne bir gül bahçesi çıkacak. Gül ağaçlarının kocaman kocaman dikenleri vardır. Ne güzel güller diyerek bir gül kokla. Ellerinin kanamasına da bakma.
Oradan çıkıp yürü. Suyu kan gibi kırmızı akan bir dereyle karşılaşacaksın. Yanına gidip aman ne temiz su diyerek biraz iç. Yoluna devam et. Bir köşe başında zincirlerle ağaçlara bağlanmış bir at ile bir köpeğe rastlayacaksın. Atın önündeki eti köpeğin önüne, köpeğin önündeki otu da atın önüne koy. Oradan uzaklaş. İleride karşına iki kapı çıkacak. Bir kapalı, öteki açıktır. Kapalı kapıyı aç, açık kapıyı kapa. Açılan kapıdan geçerek yürü. Büyük bir bahçeye gireceksin. Burası devin sarayının bahçesidir. Bahçede binlerce meyve ağacı arasından bir tane de limon ağacı vardır. O ağacı arayıp bul. Üzerinde 3 tane limon göreceksin. Bu 3 limonu da kopar, arkana bakmadan geri dön. Geldiğinde yerlerden geç. Bu limonları keserken her birinden bir kız çıkar. Senden bir şey isteyecekler. İstediklerini yaparsan ne âlâ. Yapamazsan ölürler. Dikkatli davran. Haydi yolun açık olsun evladım. Şehzade ihtiyara teşekkür etmiş. Elini öpmek için eğildiği zaman karşısında kimseyi bulamamış. İhtiyar birdenbire ortadan yok olmuş. Hemen yola çıkarak yürümeye başlamış. Çok geçmeden dağın arkasına varmış. Biraz sonra gül bahçesine ulaşmış. Güllerin arasına dalmış, elleri dikenlerden kan içinde kaldığı halde bir gül koparıp "Ne güzel güller" diye koklamış. Oradan çıkmış. Suyu kan gibi akan dere ile karşılaşmış. Kenarına gidip eğilmiş. "Aman ne temiz su" diyerek biraz içmiş. Kalkıp yoluna devam etmiş. Bir köşe başında zincirlerle ağaç, dağlara, bağlara bağlı at ile köpeği görmüş. Köpeğin önündeki otu atın önüne, atın önündeki eti de köpeğin önüne koyarak oradan uzaklaşmış. Biraz sonra karşısına iki kapı çıkmış. Açık kapıyı kapamış, kapalı kapıyı da açarak içinden geçmiş ve devin meyve bahçesine girmiş. Bahçede araya araya limon ağacını bulmuş. Hakikaten ağaçta 3 tane limon varmış. 3 limonu koparıp geriye dönmüş. Tam bahçenin kapısına yaklaştığı zaman dev bahçesinden limonları koparıldığını farkına vararak yeri göğü inleten sesiyle bağırmış. "Tutun kapıları, şu oğlanı tutun!" Açık kapı dile gelip de deve cevap vermiş. "Ben kaç yıldır kapalı duruyorum. Kimse bana hali nedir diye sormadı. Bu delikanlı beni açtı. Biraz ferahladım. Ben onu tutamam. Güle güle gitsin."
Şehzade kapıdan geçmiş, dev bu sefer at ile köpeğe seslenmiş. At, köpek, şu oğlanı tutun, bırakmayın. At ile köpek birlikte cevap vermişler. Biz onu tutmayız. Yıllardan beri birbirimize zorla et, birbirimize bir ot yediriyorsunuz. O bizi bundan kurtardı. Etle otun yerini değiştirdi. Allah ondan razı olsun. Biz ona fenalık yapamayız. Şehzade atla köpeğin önünden de geçmiş. Bu sefer dev dereye seslenmiş. Kanlı dere, kanlı dere, şu oğlanı bırakma. Dere dile gelip cevap vermiş. Ben ona fenalık yapamam. Sen her zaman kanlı dere diye benim suyumu içmezdin. Halbuki o aman ne temiz su diye içti. Gönlünü hoş etti. Varsın geçsin, yolu açık olsun. Şehzade dereden ve de geçerek gül bahçesine girmiş. Dev arkadan gene seslenmiş. Dikenli güller, dikenli güller, şu oğlanı tutun, bırakmayın. Güller de dile gelip hep birazdan cevap vermişler. Sen bir gül olsun bizi koklamadın. Her zaman dikenli güller diye hakaret ettin. Halbuki bu delikanlı dikenlerimize bakmadı. Ellerinin kanamasına aldırmadı. Bizden bir tane kopararak ne güzel güller diye kokladı. Bizi sevindirdi. Allah da onu sevindirsin, işi rast gitsin. Şehzade gül bahçesinden çıkıp yola koyulmuş. Dev çaresiz kalınca bahçesinden çıkarak oğlanın arkasından koşmaya başlamış. Kapılardan sonra atla köpeğin önünden geçmiş, dereye gelmiş fakat dere ona yol vermemiş. Suyu kabarmış, kabartmış. Her tarafı kapamış, devi boğmuş. Şehzade her şeyden habersiz olarak yola alırken limonlardan birini kesmeyi düşünmüş. Yol kenarına oturarak bıçağıyla limon birini kesmiş. Limon iki parça olur olmaz içinden son derece güzel bir kız çıkmış. Şehzade su su diye seslenmiş. Şehzade kızın su istediğini anlamış. Etrafına bakınmaya başlamış. Aksi gibi oralarda ne bir dere ne bir çeşme görememiş. Zavallı kız da su su diye ölmüş. Şehzade bu hale fena halde üzülmüş. Ama ne çare, yerinden kalkmış, kederli kederli yol almaya başlamış. Biraz yorulmuş. Bir ağacın altında oturarak dinlenmeye koyulmuş. Bu sırada ikinci limonu da kesmiş. Bu limonda göz kamaştıracak kadar güzel bir kız çıkmaz mı? O da evvelki gibi su su demeye başlamış. Fena halde telaşlanan şehzade sağına soluna bakarak su aramış. Fakat Allah'ın dağında ne bir pınar ne de bir dere yokmuş. Çaresizlik içinde bu kızın da su su diye diye inleyerek öldüğünü görmüş.
Fakat üzülmüş ki neden bu ikinci limonu bir su kenarında kesmedim diye. Kendi kendine kızmış. Kederli kederli yerinden kalkmış, düşünceli düşünceli yola koyulmuş. Ne olursa olsun üçüncü limonu bir su kenarında kesmeye karar vermiş. Böylece epey zaman yol almış. Nihayet bir şehre yaklaşmış. Şehre girmeden yol kenarında ağaçlı bir bahçe görmüş. Bahçenin ortasında kocaman bir havuz varmış. Etrafta da kimsecikler yokmuş. Gidip havuzun kenarında oturmuş. Elleri titreye titreye üçüncü limonu çıkarıp kesmiş. Bu sefer de içinden evvelkilerden daha güzel, ayın 14'ü gibi bir kız çıkmış. Başlamış su su demeye. Şehzade hemen onu tutup havuzun içine. Bol suya kavuşan limon kız kana kana içmiş, doya doya yıkanmış. Şen kahkahalar atmaya başlamış. Limon kızı ölmekten kurtardığı için şehzadenin sevincine diyecek yokmuş. Neşe içinde limon kızı seyrediyormuş. Limon kız havuzda yıkanırken şehzade.